Arkadaşlar merhaba. Altın iki seviyesindeyiz. Lancaster'la oynuyoruz. Ulus değiştirme düşünüyorum. Aa, şey düşünüyorum ya, bu filleri olan ulus, gene adını unuttum. Delhi, Delhi. Delhi oynamayı düşünüyorum bundan sonraki videolarda bir süre. Ne dersiniz? Gider mi bana, uyar mı? Ama Lancaster'ları da çok sevdim ya. Lancaster'larla da güzel oynayabiliyoruz. Bakalım. Yeni bir ulusa geçebiliriz duruma göre. Daha belli değil tabii ki. Hümeyma'da oynayacağız. Tamam. Bakalım karşımıza hangi ulus gelecek. Ona göre bir strateji geliştireceğiz. Ya biraz defansif oynamak istiyorum. Turtling oynamak istiyorum. Bu oyunda. Moğol gelsin. Mesela çok isterim. Şu anda Moğol gelmesini acayip isterim yani. Moğol'a karşı çok güzel turtling yapıyorum çünkü. Ama Osmanlı falan gelirse direkt agresif oynamak zorundayız. Bakalım kim gelecek. Lancaster, Lancaster. Oh. Mecburen agresif. Mecburen agresif. Mecburen agresif oynayacağız. Hadi bakalım. İlk işçilerimi koyuna veriyorum. Buradan yeni işleri çıkartıyorum. Ee, çıkanlar altına gidecek. Ee, bu da şöyle bir gelsin bakalım. Şöyle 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 bir gidelim bununla. Bir tane şundan şuraya ev atalım. Sonra gelsin koyuna. Hop, buradan iki tane bulduk. Bu haritanın kenarlarında koyunlar. Bakalım. Daha çıkmadı yenisi. Bununla hemen bir tane altıncı yapıyoruz. Aa, adam buraya kadar gelmiş. Şuraları açmıştır. Buralardan koyun alamayacağız. Bu tarafı açalım biz. Şu arkamızı açalım. Adam direkt benim koyunlarıma gelmiş ya. Kendi koyunları da boştadır ha. Bu arada ee, yeni gelenler buraya gelecek. Sen şuradaki koyunu al bakayım. Tamam, çok güzel. Bunu da alalım abi adam almadan. Adam oraya geliyordu çünkü.
Tamam gel abi artık yeter. Yeter. Şimdi şöyle yapacağız abi. Tamam birazdan ee, çağ atlamamız lazım. Ama adamın önce çağ atlamasını bekleyeceğim yani. Neyle atlıyor onu bir göreceğim. Tabii biz bu arada gönderelim abi üç tane. dört de olur. Şuraya gelin abi. beş mi gönderdik lan? Hadi biriniz şurada kalın. Şurada şurada. Tamam. Adamın neyle çağ atladığını görelim. Hemen atlamıyorum. Şunu da kıyamadım ya. Çağ atlamaya geri kalıyoruz şununla uğraşırken. Görebilirsem adamın neyle çağ atladığını. Abi hadi be. Hadi şuralarda bir yerde olması lazım. Çabuk gel. Neyle çağ atlıyor? Tamam. Lancester Kalesi atlıyor, gel. Kale orada olduğuna göre ee, şuradan da alacağız. Şuralara bir yere hemen e, Kral Manastırı'nı yapacağız arkadaşlar. Tamam şöyle. Altını da orada çünkü. Şimdi buradan iş çıkartmamışız hala. Hepsini mi aldım ya? Hepsini mi aldım? Biriniz gelin. Biriniz daha gelin. Biriniz daha gelin. Tamam. Adam Kral Manastırı'yla çağırtıyor. Biz şuraları bir açalım. Burada kıyı balıkçılığı yapacağız. Hmm. Adam şey yapıyor. Turtling defansif oynayacak, tamam. Ramlarla gireceğiz işte, takır takır vuracağız, geçeceğiz. Burada kıyı bir tane balıkçılığı. Burada bir tane mi var lan? Şurada iki tane var. Ters yere yaptık. Şuraya yapsaydık daha iyiydi.
Hesters.
Bitirince de hemen şuraya gelin. Tamam. Bir tane ev atmamız lazım. Bir tane ev atmamız lazım hemen. Tamam.
Yeah.
Tamam şuraya gel. Hemen bana bir tane okçu binası at şuraya.
Each a worker.
Şimdi şu tarafa daha fazla adam verebilirim ama koyunda da adam kalsın. Tamam.
What hessa? Ga, ga.
Odun adam almamız lazım. Bırak abi elindekini, gel şuraya. Şuradan şu el arabasını yapacağız biraz sonra.
Forward here. Foliende hessa. Ichuilla. Huda.
Bunun canı da olmadı değil mi? Bunu buraya göndermeyelim abi. Şuraya gelsin bu. Şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle.
What surface?
Tamam. Sen bana bir tane şey yapıyorsun şimdi. Ee, demirci yapıyorsun.
That shule beo timbran.
Bunları basıyoruz ve e, paso oduna gidiyoruz abi. Paso oduna gidiyoruz. Burada benim şu anda yiyeceğe o kadar ihtiyacım yok.
Hestes commende. Each a willa hew a woodoo.
Tamam. Şuradan da el arabasını yapıyoruz. Bugün yapabilirsek.
Strela Fuze.
Ama birkaç tane de şeye versek iyi olacak ya. Demirciyi de yaptık da.
Each bruquet that. Yaru to work.
Tamam gel abi şuraya kıyı balıkçılığına.
Ishul Gadrian.
on bir tane olmuş burada. Buradan üç tane alacağım.
Yarway
Şuraya vereceğim abi.
Ikeum Gadriende.
Tamam, burada domuz da var. üç tane aldım. dört. Bir tane daha alabilir miyim ya? Gel abi bir tane daha alalım. Domuzu da alırız sonra burada hemen. Burada bunları yapmaya devam edelim. Taş topluyor, tamam.
Reader ya ridende.
Gel al şunu.
It will redan.
Tamam. Okçuları yapmaya devam edelim. Okçuları hiç boşlamayacağız abi. Şunu yapacağız. Sonra ramlara geçeceğiz. Okçuları hiç boşlamamamız gerekiyor. İşçileri hiç boşlamamamız gerekiyor. Bir tane ev artık. Ee, şuraya bir ev. Hemen gel sonra buraya. Buradan buraya yürümeye çalışıyorlar. Hemen şunu yapalım. Oh oh oh, odunculara bak. Oduncular oduncular takılıyor bu adam. Şimdi bizim birazdan ee, şey yapmamız lazım. Ufak bir saldırı e, timi hazırlamamız lazım. Şuradaki taşa.
Abuga Gas.
Şöyle bir gidelim abi. Aslında hiç e, çaktırmadan, tamam mı? Şeylerle de gidebiliriz. Ramlarla da gidebiliriz. Hiç çaktırmayalım abi biz, tamam mı? Biraz bekleyelim. Ramlarla tak diye gidelim abi. Şey bekliyorum artık. E, odun bekliyorum. Tamam. Başlayalım abi ramlara. Hatta burada başlamayacaktık. Şurada başlayacaktık ya. Şurada başlayacaktık bence. Şöyle gelin bakayım şuraya. Bir tane işçi vurayım mı lan? O adamı da ürkütüyoruz ya. Adamı da ürkütüyoruz. Buradan gideceğiz abi. Tamam, buraya toplanın. Asiktiros. Da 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 da. Dındır dın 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 dın. Tamam. Herkes buraya. Bu, bunu gördüğümüz iyi oldu. Tamam. Bunu gördüğümüz iyi oldu.
Yes, sir. West Each a worker.
Kaç tane adamımız öldü. Ölsün. İyi ki görmüşüz. İşte öncüsüz gidersen böyle olur.
Here I got work.
Sen gel bakayım şuraya. Ee, şurada kıyı balıklarını bildik mi biz? Gel abi şuraya hemen.
Each timbre theos.
O kadar okçu yeter bize.
Vera your worter.
Şimdi diğer tarafa oduna vermemiz lazım. Şuraya oduna götürebilir miyiz bunları ya? Şöyle bayağısını alıp bir tane kalsın orada. Şurayı bir temizlesek şöyle. Şuradaki odunu temizlesek. Nasıl olur? Bunu da yapacağız.
And your worker?
Tamam, sen burada ev yapmaya devam et abi.
That shule beo timbran.
Hestes command.
Ishal Gadrian.
Here offer.
Acımasızca şeyler yaşıyorum. Çok acımasızca şeyler yaşıyorum. Oğlum biraz gelse birkaç tane daha ramım olsa giderim aslında ya. on bir tane mızraklım var abi. on bir tane mızraklım var, giderim. Birkaç tane daha rama ihtiyacım var benim. Odun ve ram, başka bir sıkıntımız yok yani. beş tane ram olsa girilir. beş tane ramla girilir buraya abi.
Abuga Strelboy.
Hadi ya.
That timbren shall bail.
Bir tane daha ram. Bir tane daha ram, gidiyoruz.
Hestes command.
Kıybalığımız bitti. Bak şurada takılabiliriz abi.
Wayatha.
Ife om Yeseli.
Yemek yok diye bir şey yapamıyoruz. Abi buradan gireceğiz şimdi bak. Bu ne lan? Sen ne ara geçtin üçüncü çağı anasını satayım. Oo, bu iş iyi olmadı. Biz senin üçüncü çağa geçtin niye görmedik? Ne ara geçtin üçüncü çağa ya? Bu kadar şeyi nasıl yaptın ya üçüncü çağa geçerken? Neyse kaybettik onu. Nerede hata yaptım ben ya? Nerede hata yaptım ben bilmiyorum. Atsız oyun yazmış. Hocam seninle bir maç maç yapmak isterim. Osmanlı'yı seçeceğim. Ha. <laughs> Sıralı oyunlarda denk gelmen lazım. Maalesef ee, yani randevulaşamıyorum kimseye. Ne zaman oyuna gireceğim hiç belli olmuyor. Çok az girebiliyorum zaten. Biraz kafam rahatlasın. Şuradaki ekonomik durumumu bir toparlayayım Makedonya'daki. Ondan sonra hani belli saatlerde standart oynayacağım. Canlı yayınlar da açarız. Beraber karşılıklı maçlar da açarız izleyicilerimizle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Nasıl kaybettim ya bunu? Ben anlamadım nasıl kaybettim. Nasıl bu kadar adam yapabildim kısa sürede.